Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün farklı bir video ile karşınızdayım canlarım. Artık farklı şekilde videolar çekmek istiyorum. Aşk videoları. Şimdi benim fazla zamanım olmuyordu. YouTube'a fazla zaman ayıramıyordum. Şimdi artık YouTube'a fazla zaman ayırmayı düşünüyorum. Abonelerime özel açılımlar yapmayı düşünüyorum. Bugün farklı bir şekilde yapacağım videomu. Bugün aşk videosu yapacağım. Bunu her haftaya böleceğim. Haftada 3 kez böyle video yayınlamak istiyorum. Burçlara özel değil, aşk videosu çekeceğiz. Nasıl bir aşk? 3 tane destemiz var arkadaşlar. Bu 3 desteden birini seçmenizi istiyorum. Kim hangisini seçerse hepsine niyetleniyorum. Aşk videosu çekeceğiz. Sizin için tarot kartlarına partnerinizle alakalı, kim izliyorsa ona özel partneriyle alakalı sorular soracağım. Bakalım partneriniz sizinle ilgili ne düşünüyor, düşüncesi nedir? Kartlara onu sorup onu okuyacağım size. Sorularımı soracağım. Barış var mı yok mu? Aranızdaki ilişki durumu nedir? Sizi seviyor mu sevmiyor mu? Bunları soracağım arkadaşlar. Tarot destelerini seçmenizi istiyorum. Tarot destelerimin renkleri farklıdır. Renklere dikkat edin. İlk önce bu desteğiyle başlayacağım. Şöyle bir kenara ayırıyorum. Siz herhalde seçtiniz tarot destelerini. Şimdi açılımımıza başlayalım. Niyetlenelim. Bakalım bu tarot destesini seçen kişi fark etmez erkek veya kadın, herkes için geçerlidir arkadaşlar. Partnerinizin size sevgisi, duygusu nedir? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Eğer aranızda bir problem ve sorun varsa, bir ayrılık yaşadıysanız size dönüşü var mı? Güncel durumu, düşüncesi nedir diye niyetlendim ve tarot kartlarımı açmaya başladım. Bakalım neler var. 2, 3, 4, 5, çok güzel. 6, 7. Şimdi bu kartın cevabını, partneriniz sizi seviyor mu, sevmiyor mu? Şimdi bu kartın sahibinin bana gösterdiği nedir? Partnerinin düşünceleri. Beraber güzel giden ilişkinizin üzerine yani uzun bir ilişki ve uzun bir süreci düşünerek başlamış olduğunu gösteriyor. Evliliğe götüren ve uzun süreli bir ilişkiyi işaret ediyor. Ama burada diyor ki bu ilişkide bir kafa karışıklığı yaşamış olduğunu gösteriyor kartlar. Neden diyor? Burada bir kadının enerjisini verdi. Ateş kadını, değnek elçisi diyor. Değnek elçisi sert bir karakteri ifade eden bir karttır. Ama diyor ki bunca olanlara rağmen diyor, belki sizin düşüncenizde farklı bir ilişkisi mi oldu? Beni bırakıp da farklı bir seçenek mi seçti kendisi için? Kesinlikle öyle değil diyor. Yanlış düşünüyorsunuz diyor. Yani onun kafasını karıştıran bazı kişiler olsa bile onun size karşı olan sevgisini daha temiz ve daha duygu dolu gösterdi. Sadece diyor ki üçüncü kişilerin müdahalesine dikkat etmeniz gerekiyor. Partnerinizin kesinlikle sizi sevdiğini ve size karşı olan duygusunu verdi sevgili arkadaşlar. Bu desteği seçen arkadaş, görüyor musunuz güzelliği? Partnerinizin size dönüşü var diyor. Kesinlikle. Peki onun düşüncesinde sen neredesin dediğimde tam da kalbinin içinde olduğunu gösteriyor. Sana karşı duygu ve düşüncelerinde net ve temizdir. Ama diyor ki dışarıdan gelen müdahaleler, üçüncü kişilerin müdahalesine dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu destede sorduğum sorunun cevabını kart bana çok muazzam şekilde gösterdi. Barış var mı bu desteği seçen kişilerde? Kesinlikle barış var. Partnerinizin size sevgisi, duygusu var mı? Var. Ama diyor ki arada anlaşamadığınız ve birbirinize karşı olan bir kıskançlık olabilir, ufak tefek güvensizlik olabilir. Bundan bahsediyor kartlar. Ve bu kartın enerjisini muazzam gösterdi ve barış olarak gösterdi bana sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer kartımıza geçmek istiyorum. Bunu güzel gösterdi. Şimdi seçenek seçtiğim için 3 kartın 3'ünü de sığdırmam gerekiyor videonun içerisinde. Bu kartta barış gösteriyor. Peki zaman olarak ne zamanı gösteriyor barışacağını? Uzun bir dönemi göstermedi arkadaşlar. Bir kart daha çekeceğim. Kesinlikle hayatınızda bu kişiyle alakalı değişim ve dönüşümden bahsediyor. Bir kararsızlık var şu anda diyor. Yani yazıp yazmamakta veya dönüp dönmemekte kararsız kaldığını gösteriyor. Zaman olarak buradaki dönemi uzun zamanı vermedi arkadaşlar. Kesinlikle yakın dönem içerisinde partnerinizden size dönüş var. Güzel gösterdi. Şimdi diğer kartıma geçmek istiyorum. Bu kartıma geçmek istiyorum. Bu kartımı seçen arkadaşlar, bakalım soru soracağım. Partnerinizin sizinle ilgili düşüncesi nedir? Aranızda küskün, kırgınlık var ise dönüşü var mı ona bakacağım. Sizi gerçekten seviyor mu sevmiyor mu ona bakacağım canlarım. Bir bakalım.
Oo, çok güzel. 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi bu kartı bakalım. Bu son çıkan kart benim biraz canımı sıktı ama açıklayacağım. Diyor ki partnerinizle alakalı kesinlikle size karşı duygusunun aşıklar kartını çıkardı. Dengeli bir giden ilişkiden bahsediyor. Dengeli giden ilişkiden size karşı duygusu olan birisini ifade ediyor kartın içerisinde. Hiçbir şekilde kuşkusuz bir dengeli giden bir ilişkide biraz sorunlar olduğunu gösteriyor. Neden sorun olduğunu gösteriyor. Bu sizin karşı partnerinizin kesinlikle yaptığı şeyler sizi düşündürüyor olarak gösteriyor. Yani düşündürüyor. Neyi düşündürüyor? Aranızdaki anlaşmazlık var. Duygudan ve sevgiden hiçbir kuşkum yok. Duygusal olarak birbirinize bağlısınız. Karşı partnerin de size bağlı olduğunu gösteriyor. Ama arada diyor ki birbirinize karşı inatlaşma var. Karakter olarak karşı partnerinizin güçlü ve sert karakteri olduğunu gösteriyor. Ve bu sizi üzüyor. Siz daha naif düşünceli, daha duygusal birisi olduğunuz halde karşı partnerinizin biraz sert karakteri sizi üzüyor olarak gösteriyor. Ve buradaki aldığınız yaradan bahsediyor. Şu anda aranızda bir sıkıntı ve bir yıkım olduğunu gösteriyor kartlar. Yani ne demektir bu? Ayrı olduğunuzu. Yani partnerinizin sizi yaraladığından bahsediyor kart. Yıkım yaşandığını gösteriyor. Olumsuz kartlar çıkardı ama üzerine şu anki güncel durumdan bahsediyorum. Ama diyor ki kartlar bu olumsuzluğa rağmen hani sizin düşüncenizde yıkım veya karşı tarafın size bitsin artık bu ilişki demesine rağmen geri dönüşü olacak bir ilişkiden bahsediyor. Kesinlikle şuraya bakar mısınız şu güzelliğe? Kupa ikilisi aşkı ifade eden, kupa ası ise direkt duygu kartıdır. Kesinlikle partnerinizin size dönüşünün olacağını gösteriyor arkadaşlar. Ee, e, bunu bunun üzerine çıkan kartlardan neler gösterecek, neler var diyor. Şimdi diğer üç kartı daha çıkarmak istiyorum. Bu konunun üzerine paylaştığınız veya 3 kişiyle konuştuğunuz bir şeyler var diyor. Yani probleminizi ve sıkıntınızı bunlara anlattığınızı gösteriyor arkadaşlar. Ama bu arkadaşınızın vasıtasıyla sanki bu arkadaşınız da karşı partnerle irtibata geçeceğini veya bir haber götürdüğünden bahsediyor.
Güzel haber midir? Evet, güzel haberdir. İşte bu düşünce ve duygudan sonra kader çarkını çıkardı. Değişim ve dönüşüm olacağını, partnerinizin size döneceğini gösteriyor. Yani diyor ki bu desteği seçen arkadaş, ne kadar aranızda sıkıntı ve problem olsa da sık sık tartışma ve kavga yaşayabilirsiniz. Ama diyor ki ilişkinin temeli sağlam. Partnerinizin size karşı duygusunu sağlam gösteriyor arkadaşlar. Bundan kuşkunuz olmasın. Kesinlikle şu anda yıkım içerisinde ayrı olduğunuzu gösteriyor kart. Bunu net gösteriyor burada ama sonuca bakarız biz. Sonuç olarak bu sıkıntının geçeceğini yakın dönemde gösteriyor. Ve partnerinizin size dönüşü var. Sizi seviyor. Bunda sizden vazgeçeceğini kesinlikle göstermiyor kartlar. Evet, şimdi geçelim üçüncü kartımıza. Bir bakalım üçüncü kartımızda neler var. Arkadaşlar, kanalıma abone olarak izlerseniz beni çok ziyadesiyle mutlu etmiş olursunuz. Size çok süper videolar çekeceğim ben. Şimdi daha çok zaman ayıracağım YouTube'a. Canlı paylaşımlar yapacağım ilerleyen dönemlerde. Canlı canlı bakarız, sorular sorarız kartlara. Bunların hepsini yapmayı düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. İlgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olarak izlerseniz benim de emeğimin karşılığını almış olurum. Şimdi bu kartı, bu desteği seçen arkadaşlar. Şimdi bu desteği açalım bakalım. Bitiş ve yeni bir başlangıç yapmak diyor. Ölüm kartı çıkardı. 2, 4, 5, 6. Burada da duygu var tabii, 7. Şimdi burada partnerinizin düşüncesinde bitiş var. Şimdi bu ikinci, üçüncü kez yaşanmış bir ayrılıktan bahsediyor. Yani çok sık sık tartışan ikiliden bahsediyor. Bitiş ve yeni bir başlangıç yapmaya düşünüyor. İlişki bitmiş bir kere, tekrar bir daha barışmışsınız olarak gösteriyor. Güzel bir zaman geçirmişsiniz. Güzel zamandan sonra tekrar yıkımdan bahsediyor kart. Yani ayrılık var diyor. Peki bunun içerisinde ne var? İnatlaşma var. Karşı partneriniz size karşı karakter olarak sert veya anlaşamadığınızı gösteriyor veya baskı yapıldığını gösteriyor. Ortada bir aşk var mı? Duygu var mı? Kesinlikle var. Duygusal olarak bağlılığını gösteriyor. Ama partnerinizin biraz sert ve dik karakteri, baskın karakteri sizi yoruyor olarak gösteriyor. Biraz da ilgisiz bir kişi olarak gösteriyor. Ama diyor ki size karşı duygusu var. İkinizin de birbirinize duygusunu gösteriyor. Anlaşamadığınızın tek sebebi bir inatlaşma ve partnerinizin size karşı, sizin düşünceniz tabii ki ilgisiz davranması. Çünkü sert ve dik karakter olması sizi üzüyor. Peki bu ilişkide yabancı birisi var mı veya üçüncü bir kişi var mı? Kesinlikle hayır. Üçüncü bir kişiyi göstermiyor. Ama burada diyor ki sizin hissettiğiniz ama sizin düşüncenizde olan şey üçüncü bir kişi var. Partnerinizin sizi aldattığını mı düşünüyorsunuz veya flörtöz birisi olduğunu düşündüğünüzü gösteriyor kartlar. Bununla ilgili arada kıskançlık ve olumsuzluklar yaşanıyor. Ama kart diyor ki yanlış düşünüyorsunuz. Belki ufak tefek olumsuzluklar yaşanmış olabilir partnerinizle alakalı ama adamın veya kadının kim izliyorsa bu videoyu karşı partnerinin size karşı duygusunu, sevgisini kesinlikle olumlu gösteriyor arkadaşlar. Bu üçüncü kişilerin konuşmalarına ve bazı şeylere dikkat edin ve burada sizin düşündüğünüz eski sevgili, yani karşı partnerinizin eskiden kalma bir ilişkisinde acaba takılı kalması mı? Peki öyle midir? Kesinlikle öyle değil. Partnerinizin eski sevgilisiyle arasında hiçbir şey kalmamış olduğunu gösteriyor. Aradaki bütün her şeyin koptuğunu gösteriyor. Partneriniz eski sevgilisini arkasında bırakmış, duygusal olarak yaşadığı olumsuzlukları arkasına bırakmış ve sizinle devam etmek düşüncesini tertemiz veriyor. Kıskançlıklara ve kavgalara dikkat edin. Çok ciddi tartışmalar yaratıyorsunuz. Arkadaşlar, partnerinizle tartışabilirsiniz ama lütfen aranızda olan o saygıyı kaldırmamanız gerekiyor düşüncesini veriyor. Üçüncü kartta da olumlu gösterdi, barış gösterdi. Ama diyor ki fazla zorlamanız ve fazla onun üstüne gitmeniz, fazlaca yani onun istemediği beni germe diyor. Yani bunu açık açık söylüyor. Beni zorlama diyor. Benim üstüme gelme diyor. Biraz rahat bırakman lazım. Onun için ilişkiyi dengeli götürmeniz takdirinde partnerinizin kesinlikle sizden ayrılacağını görmüyorum. Sık sık tartışmalar, ayrılmalar olabilir ama kesinlikle geriye dönüşü var diyor kartlar. Evet arkadaşlar, bugün böyle video çektim. Bunu zaman zaman size çekeceğim. Dinlemenizi isterim. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.